Selam, mutfağıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sizlerle birlikte evde çok kolay bir şekilde maydanozlu peynirli gözleme yapacağız. Bunun için malzemelerimiz burada maydanoz ile peyniri karıştırdık, koyduk. Burada bir yemek kaşığı mayamız, bir çay kaşığı tuz, ılık suyumuz ve unumuz var. Hemen başlayalım. İlk olarak ılık suyumuzu kabımıza alıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı mayamızı ve son olarak da bir çay kaşığı tuz. Şimdi arkadaşlar bu koyduğumuz bütün malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Bu kadar karıştırmak yeterli. Şimdi arkadaşlar alabildiği kadar da un koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hamurumuz hazır. Bunu yarım saat boyunca mayalamaya bırakacağız. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim, fazla mayalanmamalı. Yani yarım saati geçmemeli. Çünkü bu gözleme hamuru olduğu için yarım saat geçerse sertleşir ve gözleme olmaz. Şimdi hemen bunu yarım saat boyunca mayalamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hamurumuz mayalandı. Artık bunu keseceğiz. Hemen başlayalım. Şöyle birazcık ekmek gibi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu üç parçaya böleceğiz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi hazır arkadaşlar. Diğer parçalarını bir kenara alıyoruz ve bir parçasını yırtıyoruz hemen.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hamurumuz hazır. Artık bunları şekillendirebiliriz. Hemen başlayalım. Bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün hamurumuza yapacağız bu işlemi. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bütün hamurumuz hazır. Artık bunların üzerine hepsinin peynir koyuyoruz. Şu anda arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi hepsi hazır. Artık üstlerini kapatabiliriz. Bu arada arkadaşlar üstlerinin tamamen kapanması gerekiyor. Ona da dikkat edin çünkü pişerken peynirleri dışarıya çıkabilir. Siz isterseniz kıymalı falan da yapabilirsiniz ama biz peynirli yaptık.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hepsi hazır. Artık bunları ocakta pişirmeye götürebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda mini gözlemelerimizin hepsini ocağa koyduk. Tavada pişiyorlar. Altlarında bakalım piştiler. Zaten pişmemişler. Birazcık daha pişsinler. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bütün mini gözlemelerimiz hazır. Hepsinin üzerine tereyağı süreceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hepsi hazır. Siz de denemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve abone ol butonunun yanındaki bildirim butonuna dokunarak bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.